Sayın seyirciler, Türk Mahallesi olarak bilinen Kuzey Londra'da Green Lanes'in çok renkli semalarından Çoban Zekeriya, Zekeriya Sağlam bir sorunu var.
Sağlam.
Biz de kendisiyle söyleşiyoruz. Çok uzun yıllar önce Londra'ya geldiğini fakat İçişleri Bakanlığı'nın kendisini son olarak sınır dışı etmek istediğini, çünkü geldiği tarihi kanıtlayamadığını söylüyor. Zekeriya dayı, sizi çok uzun yıllardır tanıyoruz. Buranın çok bilinen, tanınan bir simasısınız.
Sağ olun.
Ne zaman geldiniz Londra'ya ilk olarak?
Ben 89'un 2. ayın 18'i Cumartesi günü Heathrow'dan buraya girdim.
Nasıl geldiniz? Böyle vize falan mı aldınız yoksa?
Havalarında vizeyi verdiler bana. İngiliz Hava Yolları'yla geldim.
Peki.
Anladın mı?
Peki ne diye geldiniz?
Ben bir arkadaşa söz verdim. Ben al oraya dedim. O da davet etti İstanbul'da birini. Onun tavsiyesiyle geldim buraya.
Sonra burada yaşam kurmaya karar verdiniz.
Evet, evet.
Peki vizenizi uzattınız mı?
Bana 6 ay vize verdiler. 6 ay vize geçtikten sonra ben arkadaşa dedim ki ya benim vizem bitiyor dedim.
Sonrası ne oldu? Tamam.
Dedi ver pasaportu gideyim Home Office'e. Home Office'te arkadaşlarım var, polis arkadaşlarım. Gidek oradan adımı şeydek, uzadak vize. Verdik gittiler. Ondan sonra geldiler ki o adam kanserden ölmüş, pasaportta bulamıyor.
Hı.
Yani Home Office'e pasaport girdi mi girmedi mi bilmiyorum.
Peki ondan sonra siz artık vize falan almadınız. Bir resmi başvuruda bulunmadınız.
Daha vize almadım.
O tarihten bu yana yaşamınızı sürdürüyorsunuz.
Onu... Evet.
Peki ne yaptınız? İş yaptınız mı? Burada bekar mıydınız geldiğinizde?
Bekar, bekar, bekar.
Peki ne yaptınız?
Çoluk çocuğum hep Türkiye'de.
Hı. O tarihten itibaren mi Türkiye'de?
Yani daha 25 senedir Türkiye'de çoluk çocuğum.
Peki gidip geldiniz mi Türkiye'ye?
Yok, yok, yok.
Gitmediniz tabii çünkü pasaport yok, vize yok.
Evet.
Peki nasıl yaşamınızı sürdünüz?
Kahveciliği yaptım. 2 sene bulaşık yıkadım. 2 sene sonra başladım kahveciliği yaptım.
Hı. Peki vizesiz kalmak zor olmadı mı size onca yıl?
Çok zor oldu. Bana şu kimliği Croydon'dan vermeden önce şu kimliğimi Croydon'da verdiler Home Office'ten.
O ne? Nasıl bir kimlik bu? Ne kimliği bu? Hı hı.
Anladın mı?
Croydon'dan vermişler.
Evet.
Croydon'dan ha.
Evet. Bunu vermeden önce bir olaylar olsa kaçıp gidiyordum.
Hı
Ama şimdi bu benim kimliğim oldu.
hı.
Nüfus cüzdanım. Bundan her yere gidiyorum. Ben 7 sene kaçak yazdım. 7 sene sonra iltica yaptım.
Hı hı.
Haringey'de Antony diye bir avukattan.
4-5 sene beni oyaladı. İmzaya gittik, mahkemeye çıktık. Ondan sonra dedi ki mahkemeye gitme dedi, seni yakalayacaklar imzaya.
Hı hı.
Bıraktı o imza işini. 5-6 sene daha kaçak gezdim.
Hı hı.
İmzaya gitmedim. Arkadaşım biri geldi dedi ki Hindiyan'da bir avukat var Ilford'da, seni oraya götüreceğim. Dosyaları aldı gitti oraya. 5500 lira da o Hindiyanlı'ya verdim.
Evet.
3-4 sene de o oyaladı. Dedi ki yapamayırız dedi. İlkin söylediği bir Bingöl arkadaşına gittim. Açtı dosyayı baktı dedi seninkini sağlam yaparım. Bununki arkadaşınkini yapamam. Tamam dedim yap. 5500 lira para aldılar benden. Ondan sonra abi gittim oraya ki oraya ev alım satım bürosu olmuş.
Anladım. Yani çok uzun süre avukatların peşinde koştunuz.
Evet. Koştum.
Bir türlü oturum izni alamadınız.
Geldim Nafız Bey'e. Alamadım.
Peki son olarak problem nedir? Yani İçişleri Bakanlığı ne dedi size?
İçişleri Bakanı da beni buradan aldılar. Dediler ki Liverpool'da mahkemeye gideceğim. Ha, Asbridge'de bir avukata yolladı Nafız beni.
Bir isim, evet.
3-4 ay, 5 ay işte 6 ay sonra dedi ki Liverpool'a mahkemeye gideceğim. Gittim Liverpool'a. Mahkemede bana dedi ki niye geldin? Geldim, kaçtık geldik. Yalan söyledim orada, anladın mı? Kaçtım geldim.
Doğrusu neydi?
Normal geldim.
Yani normal geldiniz. Evet.
Normal geldim.
Evet.
Dedi ki sen dedi imzaya giderken imzayı bırakmışsın. Dedim avukat söyledi ki imzaya gitme yakalayacaklar. Ben de gitmedim.
Doğruyu söylediniz yani hakime.
Doğru. Orası orası.
Hakim ne dedi peki bunun üzerine?
Hakim dedi ki o zaman London Bridge'de imzaya devam. Her ayın 25'inde London Bridge'e gidelim imza atıp gelelim.
Olası bir Türkiye'ye gönderilme durumuna karşı sizi sevenler, arkadaşlarınız çok üzüldüler durumunuza. Bize geldiler hatta gazeteye. Dediler ki Zekeriya Usta gitmesin. Giderse zaten onca yıl burada yaşamış. Türkiye'de çok zorluk çeker. Burada bir yaşam kurmuş. Bütün çevresi arkadaşları burada. Ayrıca bizim de çok yakın dostumuz. Biz kendisine kefiliz. İçişleri Bakanlığı lütfen ona oturum izni versin. Zaten çoktan hak etmiş durumda. 10 yılı aşan oturum alıyor. Sizin pek bürokrasiyle aranız iyi olmadığından, başvurularda avukatların oyuna geldiğinizden dolayı sizin mağdur olduğunuzu ve aslında oturma izni almayı çoktan hak ettiğinizi söylüyorlar. Ve onlar gazetemizde bize gelerek lütfen ona sahip çıkın diyorlar.
Bir de Faruk Bey, söylemek istediğim şu ki Zekeriya'nın söylediğine göre bir İngilizcesi olmadığı için her gittiği yerde bir anlaşmazlık çıktı, bir şanssızlık oldu, talihsizlik oldu. Ve bu adam bir yerde mecburiyetten bu yollara düştü.
Evet.
Yoksa yolunu sokağını bilse, İngilizce bilse zaten gerekli makamlara giderdi, gününde durumu
Giderim tabii. Tabii giderim.
Evet.
bildirirdi, alırdı. Yani gerçekten çok büyük şanssızlıklara denk geldi.
Evet.
Şimdi ben 3. ayda kapıyı taktım. 3. ay 25'inde veya 26'sında temelli dönüş yapacağım. Çünkü bu kağıdı vermiş bana bu kimliği. Bana değil çalışamazsın. Bana değil ki iş yapamazsın. Ne yapmam lazım? Hırsızlık mı yapayım da geçireyim abi?
Evet.
Hı? Şimdi dedim ki birine diyeyim ki polise telefon et ki 10 liramı çaldı. Kriminal suça geçireyim. Ne kriminali? Bu kimliği sen verdin bana polis olarak.
Evet.
Öyle değil mi ya?
Bir yıl öncesine kadar 24 yıl boyunca herhangi bir kimliğiniz yoktu, kimliksiz gezdiniz.
Kimliksiz geldi. Nüfussuzdan, Türk nüfussuzdan.
Evet. Peki yakalanmaktan korkmadınız mı?
Korkmaz olur mu adam?
Yani tabii
Burada bir toplum bağırtı gürültü polis yasa kaçıp gidiyorum değil mi?
evet.
Mecbur kaçışsın.
Bir de umarım bu sizinle yaptığımız röportajı İçişleri Bakanlığı yetkilileri de okurlar ya da görürler, izlerler ve onlar da hak verirler.
Kim?
Siz keşke yani yol yöntemi sizi doğru bir şekilde yönlendirselerdi. Bu çileyi çekmezdiniz. 25 yıl eşinizden ayrı kalmazdınız. Umarım işler yoluna girer diyelim.
25 senedir hanımından ayrı yani. Bir ufak bir serbestlikte bu hanımını bile görme imkanı sağlayacak değil mi yani? Yani bu hükümet demokrasi varsa bunu yapması lazım normal.
Tabii.
Çoluk çocuğu 25 senedir ayrı ne demek yani? Buralarda geziyor, sürünüyor.
İçişleri Bakanlığı resmen ayrımcılık yapıyor. İkincilik yapıyor. Bu insan yıllarını vermiş buraya, hala oturumunu almamış. Bir kimlik kartı vermiş, hala oturumundan haberi yok. Oturum vermemişler. Bence bu demokrasiye uymuyor, insan haklarına tamamen ters düşüyor.
Hiç uymaz.
Onun için bu arkadaşımızı yani rahata kavuşturmalarını rica ediyoruz.
Tabii.
Başka ne diyelim?
20 senedir tanırım burada ve hiçbir şeye bulaşmamış bir arkadaşımız. Çok sevdiğimiz bir arkadaş yani daha doğrusu. Türkiye'den de yani aynı köyün aynı içindeyiz yani daha doğrusu. 25 senedir bir ailesini bir çocuğunu görmemiştir yani bu arkadaş. Onun için gereken şey İçişleri yapsın. Ricamız bu.
23 seneden beri sabahleyin gelirim, akşamleyin bu adam yanından ayrılır giderim.
Dürüst, iyi bir insandır.
Şimdi ben buralara gelirsem yes or no sormak zorunda.
Tek bir sorunu vardır. Oturumu yok.
Yes, no, buralara iş var.
Çoluğunu çocuğunu 25 seneden beri gidip göremiyor. Hakikaten bir rahatsız oluyor bir arkadaş olarak. Mümkünse bu adama bir yardımcı olunsun.
Sizin bir mesajınız var mı İçişleri Bakanlığı'na ve Türkiye'ye?
Vallahi işte verdi verdi. Vermezse ben 3. ayda temelli döneceğim.
Peki Türkiye'de sizi ne gibi şartlar bekliyor? Çünkü 25 yıldır neredeyse çeyrek asırdır bu ülkedesiniz. Gidince uyum sağlayabilecek misiniz kolayca?
Orasını Allah bilir. Ben ne bileyim.
Ama burada yaşamak istiyorsunuz değil mi?
Şimdi.
Burada yaşamak, çocuklarınızı buraya getirmek istiyorsunuz.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Sayın seyirciler, Londra'daki Türk nüfusu 300 binlerden 400 binlerden söz ediliyor. Namı diğer Çoban Zekeriya gibi yüzlerce toplum üyesi var. Aramızda yaşıyor. Ne yazık ki insan haklarına aykırı şartlarda yaşıyorlar. Ve bu konuda İçişleri Bakanlığı denilen Home Office'inin de kötü şartlarda yaşamasında büyük katkısı var. Geleceği belirsiz bir şekilde yaşayan Çoban Zekeriyalar olmasını istiyoruz. Ve onların hakları tanınsın, rahatlıkla hastaneye gidebilsinler, rahatlıkla iş kurabilsinler, vergilerini ödeyebilsin, rahatlıkla vergilerini ödeyebilsinler istiyoruz.
Tax ödeyebilirsin.
Onun için hem İçişleri Bakanlığı'ndan hem topluma hizmet eden derneklere çağrıda bulunarak Çoban Zekeriyalara sahip çıkalım istiyoruz. Toplumu ilgilendiren sorunlarla Olay Gazetesi olarak yine karşınızda olacağız.
Bir an bir çay da bana al bir an.
Şimdilik hoşça kalın.